Toplumsal olarak karşılaştığımız her durumda söylediğimiz bir söz var. Eğitim şart diyoruz. Eğitim şart diyerek eğitimin önemine bir kez daha değindiğimiz bu keyifli röportajımızda Latif Özkan bizlerleydi. Bakalım kendisi bizlere ne tür bilgiler vermiş.
Hocam merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Kurumunuz ve sizleri daha yakından tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Latif. Boğaziçi Kütüphaneleri Kurs Merkezi kurucularından. Ee, Ege Üniversitesi Matematik mezunuyum. Gene aynı üniversitede formasyonumu tamamladım. Ee, yıllarca dershanecilik, yani kitlesel olan çoğu dershanenin üstünde çalıştık. Ee, daha sonra iki bin on altı yılında e, Naim hocamız, e, Mehmet hocamızla beraber, ikisi de matematikçi olur. Biri Boğaziçi Üniversitesi Matematik, diğeri Yıldız Teknik Matematik. Bu birikimimizi e, kendi markamız adı altında e, birleştirme kararı aldık. Ve bu şekilde Boğaziçi Kütüphane Kurs Merkezi'ni kurmuş olduk.
Çok güzel. Sizlerin dışında çok kıymetli, değerli öğretmen kadromuz, profesyonel ekibimiz yer alıyor. Onları da sizlerden dinlemek isterim.
Genelde kadro olarak eğitimci olduğumuz ve bu e, sektörden geldiğimizden dolayı e, bir öğretmen çevremiz var. Ve e, velilere gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz ki e, biz bizim gelen kurumda çalışan hocalar tecrübe kazanmıyorlar. Çünkü biz tecrübesi olmayan hiçbir hocayla çalışmıyoruz. E, yeni arkadaşlara, daha genç arkadaşlara ise burada soru çözümü, ofis tarzı eğitimler veriyoruz. Burada yetiştirmeye çalışıyoruz. Ama derse giren bir hocamız e, kesinlikle öğrenciyi taşıyabilecek, yol gösterebilecek, e, öğrenciden bir şey alma değil, öğrenciye bir şey katabilecek e, seviyede öğretmenlerle çalışıyoruz. E, bu şekilde velilerimiz gönül rahatlığıyla e, bizi tercih edebilirler.
Harika. Hangi eğitimleri veriyorsunuz peki bu kadroyla?
Bizim ağırlıklı olarak L G S ve Y K S dediğimiz, yani liselere hazırlık ve üniversitelere hazırlık eğitim vermiş oluyoruz e, bu kadroda. E, onun haricinde yedi ve on birinci sınıflara da hizmet vermekteyiz.
Sohbetimizi sonlandırıyoruz. Ekran başındaki izleyenlerimize, öğrencilere, velilere neler söylemek istersiniz?
Şimdi zorlu bir pandemi sürecinden geçiyoruz ve burada e, velilerimiz özellikle dikkat etmesini istediğimiz, yani bu bir sıralama sınavı. Yani öğrenci sınava iki milyon kişi de girdiği zaman, üç milyon kişi de girse herkes için olan, yani olumsuz olan bu durum pandemi sürecinde bütün öğrencileri kapsayan bir durum. Bu sebepten dolayı e, öğrencilerin burada sıralama bir sınavı olduğunu ve ellerinden gelen bütün gayreti göstererek çalışmaları gerektiğini düşünüyorum.
E, bu noktada velilerimizin daha sakin, öğrenciyi e, bu stres ortamında gelecek kaygısından ziyade onun yanında olduğu hissini uyandırabilirlerse e, bu süreci hem ülke olarak hem eğitim camiası olarak daha rahat atlatabileceğimizi düşünüyorum.
Başarı oranlarıyla ve eğitimci kadrosuyla referans olarak gösterilen eğitim kurumunda kurucu ortak Latif Özkan'la birlikteydik. Kendisine vermiş olduğu bilgilerden dolayı tekrar teşekkür ederken sözü sıradaki konuğumuza bırakıyorum.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.